Uşak Üniversitesi öğrencileri Tasarımına Merhaba De adlı projenin ikinci ayağında Malkoçoğlu ve Özdemirler İlkokulları'nın öğrencileriyle birlikte önemli bir çalışmaya imza attı. Üniversite öğrencileri minik öğrencilerin tasarımlarını hayata geçirdi. Proje kapsamında çocukların ve üniversitelilerin işbirliğiyle yapılan oyuncaklar Uşak İl Milli Eğitim Müdürlüğü binasında sergilendi. Doktor öğretim üyesi Gülhan Pınarlık projenin nasıl gerçekleştirildiğini açıklarken, öğretim görevlisi Gökhan Yıldırım da ikinci kez düzenledikleri etkinliğin amacına vurgu yaptı.
Öğrencilerin hayallerindeki tasarımlarını çizim olarak aldık. Bu çizimler Uşak Üniversitesi öğrencileri tarafından hayata geçirildi. Sergide gördüğünüz ürünler tamamen öğrencilerin tasarımlarından yola çıkarak yapıldı.
Serginin yapılmasının sebebi şuydu: Bu çocukların hayatlarında sergiye katılmış olmalarını, e, yaptıkları bir ürünün beğenildiğini görmelerini sağlamak. Böylece hayatlarında bundan sonra hiç korkmadan tasarım yapmaya ve bir şeyleri üretmeye destek olmayı sağlamaktı.
Yaklaşık altı ay süren projede çocukların tasarımlarını nasıl ürüne dönüştürdüklerini anlatan üniversite öğrencileri ise sürecin fazlasıyla eğlenceli geçtiğini vurguladı.
Bizim için çok güzel bir süreç, çok eğlenceli bir süreçti. Bir yandan zorluydu ama bir o kadar da zevkliydi.
Çocuklarla ilkokula gitmek çok eğlenceliydi. Çünkü ben e, çocukların hayal gücünde neler olduğunu görmek istedim. Çünkü onlar ileride bizi temsil edecekler. Bu yüzden onlarla çalışmak eğlenceliydi. Aynı zamanda yaptıkları oyuncakları da görmek güzeldi.
Oyuncaklar öncelikle tasarım olarak küçük çocuklara yaptırıldı. Birinci sınıf ve ikinci sınıf öğrencilerine. Daha sonra biz onların tasarımlarını e, üniversite öğrencilerinden gönüllüler olarak her öğrenciye bir öğrenci şeklinde eşleştirerek hayata geçirdik. Bazılarının yapımında öğretmenlerimizden yardım aldık ama geneli öğrenciler tarafından yapıldı.
Yeri geldi hani çocuklarla beraber buluştuk. Yeri geldi kendimiz masa başında işler yaptık. Sonuç olarak çok güzel sonuçlar ve neticeler gördük. Çocuklardan güzel dönüşler aldık.
Uşak Üniversitesi'ne gelen minik öğrenciler önce kampüsteki bazı okulları ziyaret etti, ardından da çizimlerini yaptıkları oyuncakları teslim aldı. Küçük tasarımcılar duygularını ise GiTMEDYA mikrofonlarıyla paylaştı.
Çok güzel geçti. Uçak neyle yapılırmış, nasıl yapılırmış onu öğrendim. Güzel geçti. Eğlendim. Mesela uçak nasıl alarm verir? Böyle bir şeyler öğrendim. Bugün e, uçakların nasıl kullanıldığını öğrendim. Uçakların nasıl uçtuğunu. Uçakla ilgili şeyler öğrendim.